Merhabalar canım arkadaşlarım. Bugün yapacağımız dut yaprağı kürüyle birlikte şişkinlik, kabızlık, ödem ve bağırsak sorunlarından eser kalmayacak Allah'ın izniyle. Çünkü gerçekten Allah-u Teala şifayı doğada bize bahşetmiş, bize arayıp bulmak düşüyor arkadaşlar. İlk duyduğumda gerçekten çok heyecanlandım. Daha önce kendim hiç kullanmamıştım e, dut yaprağını. Bir hafta boyunca özellikle tatilde insanın e, bağırsak düzeni çok bozuluyor. E, tam da ilaç gibi geldi arkadaşlar. Bir hafta boyunca annemdeydim ve annem sağ olsun kaynattı ve içirdi. Hakikaten müthiş derecede bağırsaklarımın düzenli çalıştığını fark ettim. Bir hafifleme, bir e, rahatlık oluştu bende ve sizlere de bunu anlatmak istedim canım arkadaşlarım. Eğer siz de dönem dönem benim gibi şişkinlik, kabızlık ve ödem sorunları yaşıyorsanız ve bu sebeple de kilo vermede sıkıntılarınız oluyorsa mutlaka dut yaprağı çayını sizlere tavsiye ediyorum. Bakın böyle dut yapraklarını topladık. Tabii birkaç gün olduğu için e, burada hafiften bir e, kararma olmuş ama sorun değil arkadaşlar. Bakın şu kısımları ile birlikte kullanacağız. O kısımları e, da kullanın, atmayın. E, yaprağı kökünden kopartıp bu şekilde e, bir güzel yıkadım, tertemiz yıkadım arkadaşlar. Ve şimdi yaklaşık beş adet yaprağımı tenceremin içine atacağım ve üç su bardağı kadar suyumu e, üzerine ilave ederek fokurdadıktan sonra beş dakika kaynatacağım arkadaşlar. Öğünlerimizden önce kullanacağız dut yaprağı çayımızı. Sabah, öğle, akşam öğünlerinden önce bir su bardağı içiyoruz. on beş yirmi dakika sonra yemeğimizi yiyebiliriz canım arkadaşlarım. E, fakat e, kaynatmaya birazcık dikkat edelim. E, fokurdadıktan sonra dediğim gibi beş dakika yeterlidir. Daha fazla kaynatmayalım. Daha fazla içindeki yararlı bileşenleri öldürmeyelim canım arkadaşlarım. Evet, ben kaynattım. Çok güzel bir suyu oldu böyle e, sarı renkli. İçimi de çok güzel arkadaşlar. Öyle hani kötü bir kokusu yok ya da ağır bir içimi yok. Gayet rahat. E, çok güzel, çok hafif yapıda. E, herhangi bir e, kokusu yok. E, bir aroma içermiyor. E, su içer gibi gayet rahatlıkla içebilirsiniz. Hiçbir sorun teşkil etmiyor. E, bağırsak sorunlarınızdan Allah'ın izniyle e, dut yaprağı çayı sayesinde kurtulabilir ve kilo vermede daha başarılı olabilirsiniz. Çünkü dediğimiz gibi bağırsak sorunları olan arkadaşlar özellikle kilo vermede inanılmaz sorunlar yaşıyorlar. Hiçbir şekilde kilo veremiyorlar. Çünkü kabızlık arkadaşlar bağırsak yapısının tamamen bozulmuş olmasından kaynaklanıyor. Uzun süreli kabızlıklar tabii ki. İşte bunların yenilmesinde, bunlarla mücadele edilmesinde <coughs> çok özür diliyorum. Dut yaprağı çayı önemli bir yer tutuyor kıymetli arkadaşlarım. Hepinizin fayda görmesi dileklerimle Allah'a emanet olun. Ha bu arada e, emzirenler ve hamileler için e, bu kürün doktorlarına danışarak kullanmalarını tavsiye ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.